Sevgili seyirciler, biraz önce sizle bir son dakika bilgisini paylaşmıştık. Hüseyin Aygün'ün kaçırıldığı yönünde PKK tarafından telefon hattımızda Gürsel Tekin var. Sayın Tekin, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Son bilgileri sizden alabilir miyiz? Bize gelen bilgi Ovacık'ta yol kesen PKK'lılar tarafından Hüseyin Aygün'ün kaçırıldığı, danışmanının da serbest bırakıldığı yönünde. Sizdeki bilgi nedir efendim?
Evet, bizde de sizdeki bilginin aynısı. Şu anda bizde net bir bilgi yok. İl başkanımız biraz sonra valilikte olacak. Valilikte alınan bilgi üzerine biz de bilgi vereceğiz. Bizim bildiğimiz sadece arkadaşlarımızın bölgede bize vermiş olduğu bilgi, her milletvekili gibi Sayın AYGÜN de son bir hafta 10 gündür seçim bölgesinde seçmenle buluşuyor, köylere gidiyor. Ovacık'tan Tunceli'ye gelirken böyle bir sorun yaşanmış. Biraz sonra belki danışmanı yanında işte o yerel gazeteciler varmış.
Hı hı.
Onlardan net bilgi alabilirsek bu bilgiyi kamuoyuyla paylaşırız.
Sayın Gürsel Tekin, şunu da sormak isterim. Danışmanı ve şoförünün serbest bırakıldığı bilgisi geldi bize. Neden özellikle sizce Hüseyin AYGÜN seçilmiş olabilir? CHP'de başarılıyla bilinen bir milletvekili tabii ki kendisi. Özellikle onun hedef seçilme nedeni sizce ne olabilir?
Tabii ki bilemiyoruz yani bu PKK müdür, örgüt müdür, somut elimizde herhangi bir bilgi olmadığı için şu anda size ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Mutlaka devletin yetkilileri, valinin, işte oradaki emniyet müdürünün elinde bilgiler var. O bilgilerle danışmanı ve yerel gazeteci olan arkadaşlarımız herhalde paylaşırlar. Biraz sonra, belki bir iki saat sonra kamuoyuna daha inandırıcı, daha tatmin edici bir şeyler söylenebilir. Çünkü bizim herhangi bir bilgimiz yok.
Çok
Bölgeyi biliyorsunuz, bölge bilinmezliklerle dolu. Maalesef Tunceli ve son dönemlerde yaşadığımız sorunlar. Umut ediyorum ki bu doğru çıkmaz diye düşünüyoruz. Biz de yetkili arkadaşlarımız, il başkanlarımız devletin yetkililerinde bilgileri aldıkça sizlerle paylaşırız.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'e teşekkür ediyoruz. Meteoroloji uyar.